ŞAİR ATTİLA İLHAN AYRILIK DA SEVDAYA DAHİL demişti. Son araştırmayla ortaya çıktı ki tartışmak da öyle. Sık tartışan çiftlerin birbirlerine daha sıkı bağlı oldukları anlaşıldı.
Konuyu tartışalım.
Haklısın aşkım.
Haklısın aşkım.
Sizce ilişkilerde sık sık kavga etmek ilişkiyi yıpratır mı yoksa güçlendirir mi?
Eğer birbirini dinleyen yapıcı tartışmalarsa güçlendirir.
Bence yıpratır.
Bence de yıpratır.
Kavga bence olur mutlaka. Çünkü dinç tutan bir şey.
Bence güçlendirir. Eğer kavga etmezseniz sorun vardır.
Ama ben saracak çok yer bulduğum kesin. O yüzden bence güçlendiriyor.
Yüzde yüz tuzu biberidir.
Eşinizle ya da sevgilinizle sık sık tartışıyor musunuz? Korkmayın çünkü yapılan araştırmalarda tarafların sık sık tartışması aslında birbirlerine daha bağlı olduğunu ortaya çıkardı. Yani kısacası biraz kavga, biraz sevda ilişkileri daha canlı tutuyor.
Yeri geliyor çok çok fazla ediyoruz. Yani bence öyle bir şey yok.
Ben katılıyorum. Yani kavga olmazsa çünkü samimi değildir.
Yok, ben buna inanmıyorum. Çünkü artık laçkalaşıyor sürekli kavga kavga.
Katılıyorum ben buna. Besler ve daha ileriye taşır. Tartışmalı mıyız? Bilmiyorum.
Bilmiyorum yani. Düşüneceğiz bunu.
Bu konuyu tartışalım.
Bakacağız.
Bakacağız.
Özellikle evli çiftlerin yüzde kırk dördü haftada en az bir kez tartışmanın ilişkilerine iyi geldiğini söylüyor.
Yok, daha fazladır bence o.
Kavga yoksa demek ki iki taraf birbirinden bir şeyler saklıyor ve şöyle diyordur. Ha tamam aşkım, haklısın aşkım. O haklısınlar da bir yerde daha sonra büyük patlıyor.
Ama şey, sihirli kelime o. Kimse inkar etmesin. Her zaman hanımcılık kazanır.
Tabii burada önemli olan kavga etmek değil, barışmayı bilmek. Çünkü özür dilerim cümlesi bazen seni seviyorum cümlesi kadar etkili olabiliyor.
on iki yıldır evliyim. Haftada iki üç defa atışmamız oluyordur. Ben buradan eşime sesleniyorum. Sakın benimle kavga etme, bırakırım seni.
Evlilikte de muhakkak kavgada tuzu biberi.
Konuyu tartışalım.